Şimdi ne yapıyoruz Huriye abla? İp takma göstereceğim ben size. Önce ip takmayı düzgün yapalım. Ondan sonra kullanalım. Bu masuramız. Bunu takıyoruz şöyle. Çeviriyorum, takıldı. Bu ipi takarken burada küçük makara koysun, burada büyük makara koysun. Şurada bir parça var yuvarlak. Çapraz yaptım bu şekilde. Masura ipi doluyorum. Şöyle doladım. Birazcık doluyorum. Şu mandalı ilerletiyorum. İlerlettim. Ondan sonra şu kapağın içinde ve oranın içinde parça var. Dönen parça. Bunu şöyle çeviriyorum öne doğru. Sabra sarıyor. Makineyi buradan açtım. Makinemizin ayak basıyorum. Çalışıyor. İp sarması önemli. Sıkı gelmesi lazım. Bol sarması lazım. Bu önemli. Sardı attı. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Bu kolu sıkıyorum. Sıktım. Şu an dişi geçti. Bunu çıkardım buradan. İş bitti. Buyurun. Evet Huriye abla, masura sardık. Şimdi ne yapıyoruz? İp takıyoruz. İp takarken mutlaka bak şurada bir kol var. Ayak kaldırma kolu. Bunu şöyle yukarı kaldırıyorum. Ayağım yukarı kalktı. Bunu unutma. Renkli ip takalım. Görelim ne yaptığımızı. Buradan şöyle alıyorum. Bak şuradan. Şurası şurası abicim. Bak burada şöyle alıyorsun. Şurada pul var. Şu pul. Alt üst fark etmiyor. Buradan aldım aşağıya. Şuradan. Soldan sağına. Buraya. Buraya geldiği zaman da şöyle alıyorsun. İpi takıyorsun. Hah, buradan şöyle takıyorum. Buraya geldim. İğne ip takmıyorum önce. Ayağı aşağı indirdim. Çekiyorum. Sıkı mı? Sıkı. Demek ki doğru yapmışım. Eğer iplik bol gelirse kesin dikme. Dikersen bozarsın. Ayağı kaldırdın. İpi taktın. İğneye geldin. İpi çektim, bol geliyor. Ayağı aşağı indirdim. Çektim, sıkı. Heh, doğru. Demek ki artık devam edebilirim. Buradan iğne ip geçiriyorum şimdi. Bu da mekiğimizin yuvası. Yani alt iplik. Buradan çıkardım mekiğimi. Çıkarıyorum. Bu takılış şekli. Şöyle alıyorsun. Şuradan böyle aldın. Çektiği zaman bu akıcı gelmesi lazım. Sıkı ya da çok bol gelmeyecek. Şuradan bir de ayarlıyorsun. Açtım. Çok bol geliyor. Çevirdim. Sıklaştı. Biraz da sıkalım. Evet, şu an iyi geliyor. Takarken de şu kanca, ucu kanca şu boşluğa buraya geliyor. Şöyle alıyorum. Bastım. Evet. Şu an ip takması tamam. Şimdi dikişe geçelim. İp takması en önemli kısmı. Şimdi abla şurada şekiller var. Demiş ki şu iğne konumu orta. Bak şöyle izle. İğne burada. Şu konumu alıyorum. Sola alıyorum. İğne sola kaydı. Ortaya aldım ortaya. Sağa aldım sağa. Direkt ayarlıyorsun. Şu rakamlar da 0, 1, 2, 3, 4. Buna dikişin adımı. Yani iri küçük yapmak için. Mesela 3'e aldım. Tamam mı? Şimdi görelim. Basalım pedalımıza. Basıyorum. Şöyle görelim dikişimizi ne yapıyor makina. Küçük küçük oldu tanesi misal. Buradan büyütüyorum rakamı. Büyük yapıyor.
Şu da geri kolu. Bastığı zaman geri gidiyor. Basıyorum geriye, öne. Şunlar basılı olmayacak. Bak bunlar böyle olması lazım. Böyle basılı olursa yapmaz. Böyle kaldırıyorsun. Basmıyorsun. Şu da zigzaklar. Zigzagın küçüğü, daha büyüğü, daha büyüğü, daha büyüğü böyle zigzaklar var. Zigzag nedir? Dantel sargı yapmayı sağlar. Düz sargı yapmayı sağlar. Zigzag yapıyor. Zigzag dikişi dediğimiz şey işin yararı bilmem ama şöyle gör. Bu şekilde zigzag. Bunu sıkı yapmak istersen, bir sıkı yapmak istersen de şuradaki görmüş olduğun dikişi daha böyle sık yere getiriyorum şöyle. Deniyorum. Şimdi de düz piko diyorum. Düz piko olmuş oluyor. Düz sargı yani. Bunu gevşetiyorum, şöyle açıyorum, seyreliyor. Sıkıyorum, sıklaşıyor. Bunlar genişliği daha büyük, daha küçük, daha küçük o gibi. İğne konum demiştim. İğne sağ sol orta. Bu zigzaklar, bu da dikiş. Şimdi bunların benzeri burada var. Bak şu kapağın üstünde şurada gör. Demiş ki bak burada 4 4. 4'e bas demiyor. Bastım buna. 4'e al diyor. Şöyle 1 2 3 4. 4'e aldım. 4'te. Şu alttaki nokta da iğne konum bak. İğne solda. Yani şu konumu al diyor. Şu konumu alıyorum. Şimdi bunu yapacak. Makinam bu dikişi yapacak. O da nedir? Overlock dikişi. Kumaşı kenar overlock yapması sağlar. Huriye abla şimdi ne yapacağız? İlik. Yani şöyle çiziyorum. Diyorum ki buraya ilik yapsın bu boyda. Makinamızı şöyle çevirdim. İliğe aldım. İlikte önce A'yı alıyorum. Sağa doğru çevirdim. A. İliğimin başlangıç noktası burası. Yani şu çizgi. Oradan başlıyorum. Öne doğru geliyor abla. Sağ tarafa örerek buraya geldi. Uca geldi. Yine yukarı kaldırdım. Ucu bağlıyorum şunda. Şurada B'de ucu bağladı. C'de solunu yapıyor. Arka çizgiye geldi. İli çizim yere D'ye aldım. Bağladı. Artık iliğim hazır. Şöyle gör. Görüyor musun? Arasını kes. İş bitti. Bu da ilik yapmış şimdi. Şimdi dikiş alalım makinamızı. Ne yapıyorduk? Bunlar basılı olmuyor. Çeviriyorum. Noktanın olduğu yere getirdim. Dikişin olduğu yere aldım. Direkt kumaş altına yerleştiriyorum. Dikiyorum. Baktım makinem çekişi iyi değil. Zayıf çekiyor. Bak bunda özel şöyle bir sistem var. Ayağa kaldırıyorum. Baktım çekişi iyi değil. Şunu aşağı indiriyorum şöyle. İndirdim. Her türlü kalın kumaş diker.
Kalın, ince seçmez. Bu makine güzel bir makine, sağlam bir makine. Bastım kola, geri gidiyor. Bastım öne geliyor. Bu da anlattığım şekilde masa. Şöyle gör, uzuyor, uzamış oluyor. Bunu çıkarıp ters koyduğun zaman da şöyle içine bir şey koyuyorsun. Pedalı malzemeleri. Şöyle kapatalım. Kapattım. Bunu da buraya koyuyorum, sıkıştırıyorum. Bunu da buraya koyuyorum. Şurada bunun yuvası var. Şöyle görelim. Şuradan bastım, takıldı. Evet Mehmet abi. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hayırlı olsun.